Bu kadına bir zamanlar televizyona uygun değilsin diyerek kapıyı gösterdiler. O ise bugün 3 milyar dolarlık servetiyle milyonlara umut veren bir televizyon efsanesine dönüştü. Bahsettiğimiz kişi Oprah Winfrey. Oprah, 1954'te giyecek ikinci bir kıyafeti bile olmayan çok yoksul bir ailede doğdu. Ayrıca ufak yaşta acı travmalarla yüzleşti. 14 yaşında anne oldu ama bebeği kısa süre sonra yaşamını yitirdi. 19 yaşında televizyona adım attı ama kadın olması, ten rengi ve aksanı yüzünden küçümsendi. Hatta ilk televizyon işinden ekrana uygun değil denilerek kovuldu ama pes etmedi. Chicago'da bir sabah programını devralıp reytingleri altüst etti ve kısa sürede dünyanın tanıdığı bir isim oldu. Üstelik yalnızca başarısıyla değil, yaptığı iyiliklerle de anılıyor. Bir söylentiye göre bugüne dek 65 bin kişiye yardım etti ve neredeyse 1 milyar doları ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı. İşte hayatta bazı insanlar boşuna efsane olmuyor.